Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz YouTube kanalından sesleniyorum. Bu hafta yanımda Yunus Emre var. Yunus Emre'yi siz videolarda arka plandan tanıyorsunuz. Özellikle bizi Instagram'dan takip edenler Yunus Emre'nin adını çok fazla duyuyorlar. Şöyle bir kısa sohbet niteliğinde bir seri yapalım istedik. Kendisiyle takipçilerden gelen ve bizim mesajla cevap veremeyeceğimiz soruları yanıtlayacağız bundan sonra. İlk sorumuza başlıyoruz. Herkese şimdiden iyi seyirler.
Bir kardeşimiz demiş ki araç alırken ekspertize sokmadan önce neye bakmalıyız? Çünkü ekspertiz fiyatları çok yükseldi. Boşu boşuna bir araca gidip de on bin lira, on beş bin lira ekspertiz parası vermek istemiyorum demiş.
Çok haklı bir istek. Ben bu videoyu daha öncesinde çekmiştim. Hatta iki bin on yedi yılında çekmiştim. O video bir milyon üzerinde izlendi. Tanınmama vesile olan videolardan bir tanesi, bir araç üzerinde anlatmıştım. Kısaca biz bir aracı alırken Ufuk Ongun olarak ben nelere bakıyorum, nereden başlıyorum, ekspertize sizler gelmeden önce nelere dikkat etmelisiniz onu anlatacağım. İlk etapta Yunus Emre'cim ve sevgili dostlar, bir aracı karşıdan bakmanızı sizden isteyeceğim. Birçok insan bize geldiğinde bu hataya düşüyor. Biz gösterdiğimiz zaman o arabadaki ezik, çizik, arabanın duruşundaki, fizyonomisindeki bozukluğu burada fark ediyor. Diyor ki ya biz dikkatli bakmamışız. Lütfen arkadaşlar, arabayı internette gördükten sonraki fikirle aracın yanına gidip apar topar sınırlı vakitte bizlere gelmeyin. Aracı şöyle bir karşınıza alın. Şöyle bir bakın karşıdan araba nasıl görünüyor. Çünkü siz o arabayı sahipleneceksiniz. Paranızı bağlayacaksınız. Araba içinize siniyor mu? Araba fotoğraflarda göründüğü kadar diri mi yoksa çok mu yorgun? Birçok insan gerçekten artık ekspertiz bittiğinde biz anlattığımızda burada fark ediyorlar. Ya abi biz fotoğraflarla çok beğenmiştik aracı ama şimdi sen bak gösterince hakikaten doğru söylüyorsun. Biz bu detayları fark etmemişiz dediği görsel detay ve kusurlar olabiliyor. O yüzden bir arabanın yüzü gülüyorsa, karşıdan baktığında araba sana gülüyorsa o arabaya git. O arabayı al. Almak için ya gülmüyorsa bazı araba ağlıyor kardeşim.
Gülmüyorsa?
Belli ya, araba ağlıyor yani ne kilometresi önemli, bir şey önemli. Araba çok korkunç ağlıyor. O arabadan uzak dur. Bu birinci konu. Bu görsellikle alakalı durum. İkincisi biraz daha teknik bir durum. Motoru hiçbiriniz anlamıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Motordan anlamanıza gerek yok. Sadece bilmeniz gereken şey motor kaputunun nereden açılacağını biliyorsanız ya da bilmiyorsanız araç sahibinden rica edin açsın. Sadece tek bir noktaya bakacaksınız. Bak burası çok önemli.
Ben de merak ettim abi valla.
Söylüyorum hemen o zaman. Arabanın suyu var mı? Varsa arabanın suyunda antifriz var mı arkadaşlar? Bakın bu konu çok çok önemli. Özellikle ben iki bin yirmi bir model araba alıyorum. iki bin yirmi iki model araba alıyorum. O arabada antifriz yoksa ben ne yaparım biliyor musun? O kaputu kapatırım. Adama bir çay ısmarlarım. Adamı gönderirim. Eğer o arabada antifriz yoksa o arabanın benimle işi olamaz. Çünkü fabrikadan çıkarken o arabaya antifriz kondu. Kendi kendine bu antifriz uçmayacağına göre o araba bir su kaçağı problemi yaşamıştır. Su kaçağı probleminin ne şekilde yaşandığını sizlerin dışarıdan bakarak anlama şansı yok. Belki çok basit bir sebep olabilir. Belki çok riskli bir durum olabilir. Bunu ancak biz ekspertize girdikten sonra yarım saat sonra biz bile anlayabiliyoruz. Orada işte ekspertize girip girmeme konusunda riske girmek istemiyorsanız su kaçağı olmuş, antifriz olmayan arabadan uzak durun kardeşim. Özellikle on yaşın üzerinde araç alacak olan sevgili dostlarıma, eğer o arabada antifriz var ise o arabaya direkt sarılın. Çünkü on yaşın üzerinde bir arabada antifriz varsa o motor sağlıklı, sıhhatli çalışan bir motor olduğunun en önemli göstergesi, kriterlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Ondan sonra o motorun ölçümleri, değerlendirmesi ya ustanızda ya iyi bir İyi bir ama herkes değil, iyi bir ekspertize gitmek kaydıyla motor durumuna baktın arkadaşlar. Diğer bir konuysa arkadaşlar, videoyu kısa kesmek için burada bir sonlandıracağım. En önemli konulardan bir tanesi aracın iç döşemelerinin kondisyon durumu arkadaşlar. Araba çok yıpranmış kullanan öyle arabalar geliyor ki Yunus Emre. Torpido çizilmiş ya. Torpidoda bir sürü çizik var.
Köpek falan mı? Ayı mı saldırıyor?
Ya köpek olabilir.
<laughs> Ayı mı saldırmış?
<laughs> Aha, diyoruz ne yaptın diyor. Adam diyor kürek koydum diyor ya.
<laughs> Kürek.
Adam kürek koymuş ya. Küreği koyma, kazmayı koyma kardeşim. Yani adam kazma kürek koymuş, tırmık koymuş, bahçeye gitmiş.
Abi özellikle ve tarım işlerinin olduğu illerimizde, doğuda doğuda öyle şeyler oluyor, ben duyuyorum.
Ya küçükbaş hayvan da taşıyorlar ona bakarsan. Yani hani şimdi hor görmek değil ama arabayı bir hor görmüyoruz.
Koyun moyun koyalım.
Arabanın iç döşemeleri mahvoluyor. Şimdi tek başına binmiş bir adam, haftada bir arabasını yıkatan bir adamın arabasıyla on kişi binilmiş araba veya işte şantiyede kullanılmış, inşaat ustası taşımış araba, ne bileyim işte içine küçükbaş hayvan koymuş arabanın da takdir edersek içi aynı yıpranmışlıkta olamaz yani. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bakın bunlar düzelmiyor. Hani bir yıkatırım, temizletirim olmuyor. O döşemeler sarktıysa olmuyor. Arabanın çok yüksek kilometre olmasına gerek yok bu arada. Arabayı sen al, hiç kullanma ama araba hep güneşte dursun. O döşemeler zamanla güneşten zaten sarkıyor, soluyor. Plastikler gevrek bir hal alıyor ve kırılıyor arkadaşlar. Ve bunları kolay kolay özellikle on yaşın üzerinde bulamıyorsunuz. Bu nedenle aracın iç döşemeleri, kondisyonu, şoför koltuğunun ne kadar yıprandığı, koltuğun çökük olup olmadığı, direksiyonun aşınmışlığı, işte radyo düğmeleri, klima tuşlarının kırık olup olmadığı, bunlara dikkat edin. Bunlar çok yıpranmışsa birçoğu belki yapılabilir ama şu var, araba yüz bin kilometre ama bakıyorsun iç döşemeler gitmiş, yani bitmiş araba. Olmuyor işte, o araba yüz binde olmuyor arkadaşlar. O yüzden döşemeleri aşırı yıpranmış, iç düğmeleri aşırı yıpranmış araçlardan da uzak durmasanız bile bütçenize hitap ediyorsa veya paranız ona yetiyorsa temkinli olun. Bunları atlamayın arkadaşlar. Bunlar kolay kolay yapılmıyor. Yani dolayısıyla ben bir araba alacak olsam önce dışarıdan görünümüne bakarım. İkincisi mekanikten hiç anlamıyorsam en azından bir suyunda yağ var mı, antifriz var mı ona bakarım. Üçüncüsü iç tefrişatına bakarım. İç tefrişatı, arabanın iç döşemeleri, iç kondisyonu kötüyse o arabaya girmem. Bu söylemiş olduğum üç özellik de düzgünse o arabayı ondan sonra ya alırım ya ekspertize getiririm.
Sona geldik o zaman.
Sona geldik videomuzda arkadaşlar. Bu ikili ilk defa çektiğimiz bir video. Bundan sonra inşallah devam edeceğiz. Sizden gelen soruları bu şekilde yanıtlayacağız. Sizleri bilgilendirmek için arkadaşlar videolarımızın devamı gelecek. Hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.